Merhaba gençler, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Telat Bilican hocamızın hazırladığı olasılık konusunda test üç ile dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak birinci soruyla dersimize başlayalım. Birler basamağı dört olan üç basamaklı sayılardan rastgele seçilen bir sayının dört ile bölünebilme olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Biz dört ile bölünebilme kuralını nereye bakıyoruz kontrol ederken? Son iki basamağına bakıyoruz. Son iki basamağına bakılır diyelim. Birler basamağı dört olacak. O halde şöyle düşünüyorum bakın. sıfır dört olabilir. on dört olabilir. yirmi dört olabilir. otuz dört, kırk dört, devam ediyorum elli dört, altmış dört, yetmiş dört, seksen dört ve doksan dört olur arkadaşlar. Yani önündeki yüzler basamağındaki hangi sayı olduğu arkadaşlar burada önemli değildir. Çünkü bunlar yer yere değiştir diyelim. O halde buradan arkadaşlar dört ile bölünebilen sayılara bakıyorum. Bakın sıfır dört dört ile bölünür. yirmi dört bölünür. kırk dört bölünür. altmış dört bölünür ve seksen dört bölünür. O halde toplamda arkadaşlar, yani ben sadece son iki basamağını kıyasladığım için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sayı vardır. Bunun beş tanesi dörde bölünebilir. Sadeleştirecek olursak da bir bölü iki olur da arkadaşlar sorumuzun cevabı A şıkkı olarak işaretleriz. Evet, dördüncü soruya bakıyorum. Kırmızı ve mavi topların bulunduğu bir torbadan rastgele seçilen bir topun mavi gelme olasılığı beş bölü yedidir. Buna göre torbadaki kırmızı top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Şimdi arkadaşlar mavi gelme olasılığı beş bölü yedi ise kırmızı gelme olasılığı yedi bölü yediden beş bölü yediyi çıkarıyorum. iki bölü yedidir. Bakın arkadaşlar burada kırmızının sayısını veren değer ikidir. Bu kırmızının en sade hali gibi düşüneceğiz. Şimdi cevap şıklarına baktığım zaman arkadaşlar ikinin katı olmak zorunda. O halde ikinin katı olmayan arkadaşlar bakın D şıkkındaki on beş bizim kırmızı top sayımız olamaz diyoruz. Ve D şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet, devam ediyorum.
İkinci soruya baktığımız zaman yüzden küçük asal sayılardan rastgele seçilen bir sayının iki basamaklı olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar o halde iki basamaklı asal sayıları düşünüyorum. Bakın on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi gençler, elli üç, elli dokuz, altmış bir, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş üç, daha sonra ne vardı arkadaşlar? yetmiş dokuz, seksen üç, seksen dokuz, doksan biri asal değildi. Bir de doksan yedi. Şimdi bunlar bizim arkadaşlar iki basamaklı asal sayılarımızdır. Yüzden küçük asal sayıların rastgele seçilen bir sayının iki basamaklı olma olasılığını istedi. O halde sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane arkadaşlar. Evet, yirmi bir tane diyorum. Yüzden küçük arkadaşlar asal sayılardan rastgele seçilen diyor. O halde yüzden küçük toplam kaç tane asal sayımız var? Bakın bir basamakları da dahil edelim. iki, üç, beş, yedi de dahil edecek olursam yirmi bir burada, dört de burada vardı. Toplamda yirmi beş sayı vardır. O halde yirmi bir bölü yirmi beş olur. Sorumuzun cevabı C şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Evet gençler, beşinci soruya bakıyorum. Yukarıda verilen eş dilimlere ayrılmış çark bir kez döndürülüyor. Buna göre çarkın A harfi yazan dilimi gösterme olasılığı kaçtır diyor ve çark aralarda durmaz. Şimdi toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on dilim var. A'ya bakıyorum. bir, iki, evet iki tane A var arkadaşlar. O halde onda ikiyi sıfır tam onda iki olarak yazıyorum. B şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır diyoruz. Evet, devam ediyorum. Üçüncü soruya baktığımız zaman aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olaya örnek olarak gösterilebilir? Havaya atılan madeni paranın tura gelmesi arkadaşlar kesin değildir. Bir zar atıldığında üst yüze altı gelmesi kesin değildir. Başka sayılarda yani bir, iki, üç, dört, beş, altı gelebilir. İki basamak sayıların rastgele seçilen bir sayının tek sayı olması arkadaşlar kesin değildir. Çift sayılarımız da var. Bir zar atıldığında üst yüze yediden küçük doğal sayı gelmesi. Evet arkadaşlar, gelecek sayılar bir, iki, üç, dört, beş ve altıdır. Bakın bunların her birisi yediden küçüktür diyorum. O halde D şıkkındaki olay kesin olaydır.
Evet, devam ediyorum. altıncı soruya bakıyorum. Bir torbada iki x artı bir tane sarı, x artı yedi tane mavi top vardır. Mavi toplar sarı toplardan sekiz eksik olduğuna göre torbadan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar, mavi toplar sarılardan eksikse bakın iki x artı bir sarıların sayısıydı. Mavilerin sayısı da x artı yedi idi. Şimdi mavi toplar eksikse arkadaşlar şöyle eşitliği sağlayabilmek için ben buraya sekiz eklersem bunlar birbirine eşit olur diye düşünüyorum. Ne yaptım? Bakın eksikliği sekizi buraya ekleyerek gidermiş olduk. O halde düzenleyecek olursam x yedi sekiz daha on beş, x artı on beş oldu. Buradan x'in değerini bulmak istiyorum gençler. X'i buraya artı biri buraya attım. X eksi x on beş eksi birden x'in değeri on dörttür diyoruz. Şimdi x on dört ise sarı toplar iki x artı birden arkadaşlar iki çarpı on dört artı birden iki kere on dört yirmi sekiz, bir daha yirmi dokuz tane sarı top var. Mavi topların sayısı x artı yedi idi. on dört artı yediden yirmi bir tane var. Gençler toplam top sayısı elli tane. Bizden ne istedi? Mavi istiyor. O halde olasılık ellide mavinin sayısı yirmi birde yirmi bir bölü elli olur diyorum. Ve B şıkkını doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. yedinci soruya devam ediyorum gençler. İçerisinde dört mavi, dokuz sarı ve bir miktar kırmızı top bulunan bir torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı mavi olma olasılığından daha fazla, sarı olma olasılığından daha azdır. Buna göre torbadaki top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Arkadaşlar torbadaki toplam top sayısı hangisi olamaz diye sordu. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Maviden fazlaysa yani dörtten fazla olacak, dokuzdan az olacak. O halde alabilecek, gelebilecek arkadaşlar değerler, bakın kırmızı top beş olabilir, altı olabilir, yedi veya sekiz olabilir. Şimdi ben dört ile dokuz topluyorum. Zaten bunları kesin olarak biliyordum. on üç. O halde arkadaşlar dört ile on üç ile neyi toplayabilirim? Bakın beş toplayabilirim. altı, yedi veya sekizi. Bunlar kırmızı toplardır. on üç ile beşi toplarsam on sekiz top olabilir. on üç ile altıyı toplarsam on dokuz. on üç ile yediyi toplarsam yirmi ve on üç ile sekiz toplarsam yirmi bir top olabilir. Bakın olabilecek toplar bunlardır. Ama on yedi top olamaz diyorum ve D şıkkını doğru cevap olarak işaretliyorum.
Onun soruya baktığım zaman gençler otuz altı kişilik bir sınıfın üçte ikisi kızdır. Kızların üçte birinin üçte sekiz, üç bölü sekizi gözlüklüdür. Buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüklü kız olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi gençler öncelikle kızların sayısını bulalım. Bakın otuz altının üçte ikisini bulabilmek için iki bölü üç ile çarparım. Sadeleştirdim. on iki çarpı iki, yirmi dört kız öğrenci var. Bu kızların arkadaşlar bir bölü üçünün üç bölü sekizi gözlüklü. O halde direkt bakın yirmi dördü bir bölü üç ile ve üç bölü sekiz ile çarpabilirsiniz. Şöyle üçe böldüm gitti. sekize yirmi dört sadeleştiriyorum. sekize böldüm bir. yirmi dört, yirmi dört sekize böldüm üç. Demek ki üç tane gözlüklü kız öğrenci var. Zaten bizden gözlüklü kız öğrenci olma olasılığını istiyordu. O halde üç bölü toplam sayımız otuz altı. üç bölü otuz altı olur. üç ile sadeleştirecek olursam da bir bölü on iki olur. A şıkkı doğru cevaptır deriz. Evet gençler devam ediyorum. sekizinci soruya geçiyorum. Birinci ve ikinci kutuda sarı gelme olasılıkları eşit ise iki, ikinci kutuda kaç top vardır? Arkadaşlar öncelikle birinci kutuya bakıyorum. Sarı gelme olasılığına bakalım. Sarı diyorum. Evet, sarı gelme arkadaşlar sarı üç tane var. Toplam top sayımız sekiz. üç bölü sekizdir sarı gelme olasılığı. O halde arkadaşlar ikinci kutuda da sarı gelme olasılığı eşit olacak. Bakın ikinci kutu dokuz tane sarı var. Toplam top sayısı da x artı dokuz tane. O halde bunlar birbirine eşitlerse üç bölü sekiz eşittir dokuz bölü x artı dokuz diyorum. Bakın şöyle görebilirsiniz. üç katıdır arkadaşlar burada. üçün üç katıdır. O halde x artı dokuz sekizin üç katı olmak durumunda. E sekizin üç katı yirmi dörttür diyorum. O halde x artı dokuz eşittir yirmi dört ise x'in değerini bulabilmek için yirmi dokuzu karşıya gönderdim. X'in değeri yirmi dörtten dokuz çıkarıyorum. on beş olur. Mavi top sayısı diyoruz. Evet arkadaşlar mavi top sayısı on beş. Peki benden ne istedi? İkinci kutuda kaç top var dedi. Mavi topu yerine yazalım. on beş. on beş dokuz daha yirmi dört top vardır diyoruz. Zaten aslında yirmi dört top olduğunu söylemiştik gençler. Ve D şıkkı doğru cevaptır diyelim. Evet. on birinci soruya bakıyorum gençler.
L G S sınav kitabında yirmi matematik, yirmi fen, yirmi Türkçe, on din, on inkılap ve on İngilizce sorusu bulunmaktadır. Bu kitapçıktan rastgele seçilen bir sorunun matematik sorusu olmama olasılığı kaçtır? Şimdi gençler öncelikle toplam soru sayısı şöyle bakın yirmi artı yirmi artı yirmi biliyorsunuz ana derslerden altmış tane, on artı on artı ondan da diğer derslerde otuz tane, toplarsam doksan tane. Matematik dersinden arkadaşlar olmama olasılığı matematik dersi haricindeki diğer derslerin toplamı doksandan yirmi matematik ver çıkaracak olursam yetmiştir. Diğer derslerin toplamı. O halde yetmiş bölü doksan sıfırları atacak olursam yedi bölü dokuz olur diyoruz ve A şıkkı doğru cevaptır diyelim. Evet gençler devam ediyorum. Evet, dokuzuncu soruya bakıyorum. Bir kenarı dört santimetre olan kare şeklindeki bir tahta içine kenarlarına teğet olacak şekilde bir daire çiziliyor. Tahtanın dışına gelmeyecek şekilde arkadaşlar atılan bir okun daire olan alana isabet etme olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada tüm alanı bulacağım. Bakın tüm alan bir kenarı dört ve kare ise karenin alanı dört çarpı dörtten on altıdır. Dairenin alanı bulalım. Evet, yarıçapı arkadaşlar bakın karenin kenarı dört ise yarıçapı ikidir. O halde pi r kareden üç çarpı ikinin karesi üç çarpı dörtten on iki santimetre karedir. Şimdi olasılık arkadaşlar ne istiyor? Daire gelme olasılığını istiyor. O halde olasılık on iki bölü on altı olur diyoruz. Şöyle dört ile sadeleştirecek olursam da üç bölü dört olur diyorum. Ve C şıkkını doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyorum. on ikinci soruya bakıyorum. yirmi soruluk bir sınavda sorular dört şıklıdır. Her sorunun doğru cevabı beş puandır. dört tane şık var ve her sorunun doğru cevabı beş puan. Doğru cevaplar şıklara eşit olarak paylaştırılmıştır. Yanlışlar doğruyu götürmemektedir. Bütün soruların cevabını A şıkkı olarak işaretleyen bir öğrenci için aşağıdaki ifadelerin hangisi veya hangileri doğrudur? Arkadaşlar puanın yirmi beş olması kesindir diyor. Puanın yüz olması imkansız olaydır. Puanın yirmi beşten fazla olması olasıdır diye soruyor, söylüyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle yirmi sorumuz var ve doğru şıklar eşit olarak paylaştırılıyor. O halde dört şık varsa yirmi dörde bölüyorum.
beş tane arkadaşlar A şıkkı vardır. beş tane de diğer şıklardan var. Her şıktan beşer tane var. E, bir tanesi arkadaşlar beş puansa beş çarpı beş yirmi beş puan kesin olarak alır diyorum. Yani birinci öncül doğrudur. Arkadaşlar puanı yüz olması imkansızdır. Çünkü A şıkkını işaretlediğini biliyoruz. O halde B, C ve D şıkları da var. O halde bu da imkansız olaydır. Yani doğrudur. Evet, puanın yirmi beşten fazla olması olası değildir arkadaşlar. Sadece A'yı işaretlediği için alabileceği puan yirmi beştir diyoruz. O halde bu da yanlıştır. Demek ki bir ve iki doğrudur diyorum. B şıkkını doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlar, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.